Yatıralım, tarladan bir dönüm alalım, şu kadar dönüm 53 milyona alalım. Bunu seçiyor. Mesela vatandaşın birikmişi var 10 milyon lira değil mi? Ya da 5 milyon lira. Diyor ki niye ben ev alayım ki? Ben bunu bankaya yatırsam oh ne güzel politika faizi %40. Bakıyorsunuz mevduat faizleri %60 bile veren var. %50 bile var. Hadi %40 olduğunu düşünün. Ne eder? 5 milyon %40'ı 2 milyon eder yıllık faiz. 2 milyondan siz %20'sini stopajı falan çıkarın işte. Ne kaldı? 2 milyondan çıkardığınız zaman 1600 lira kaldı. Bir yılda 1600 lira bir faiz nerede? Cepte. Para cepte. 10 milyonsa düşünün. 3 milyon 200 bine çıkıyor bu rakam. 10 milyonun faizi çünkü ne ediyor? Yaklaşık 4 milyon ediyor. İşte %20'sini kes 3 200'e tekabül ediyor. Oturduğun yerden 3 milyon 200 bin faiz alıyorsun. Dolayısıyla ne oluyor bu sefer de? Bu sefer de kimse gidip konuta yönelmiyor. Kimse başka başka yere